Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte Didim Altınkum Yeşilkent mevkisinde bulunan plaja, e, girebileceğiniz plajlara beş yüz metre mesafede yer alan dört artı bir triplex müstakil bahçe kullanım alanında bir villa incelemeye geldik. Öncelikle villamızın sokak hizasından doğru içeriye doğru giriyorum. E, daha sonrasında özellikle arka bahçesini çok beğeneceksiniz. E, orayı da sizlere göstereceğim. Daha sonra iç detaylarına değineceğiz. Villamızın içerisine girdikten sonra sol tarafta kendinize ait bir bahçe kullanım alanı yer alıyor. L şeklinde bir toprak alanınız burada sizlere sunulmuş. İçerisinde büyük bir palmiye ağacı e, daha öncesinde dikilmiş. Ve gördüğünüz gibi içeriye otantik bir görüntü sağlaması açısından küpler, testiler bırakılmış. Zaten e, zemin zemin bağlantısı olan yerlerimizde ise görsel olarak döşenmiş olan doğal taş motiflerimiz burada yer alıyor. Yine ön tarafta da tekerlekli bir barbekü alanımız var. Bunu istediğiniz tarafa taşıyabiliyorsunuz. Villamızın e, balkon kapısından doğru içeriye gireceğimiz alanı bu şekilde. Güzel bir bambu masa ve dört sandalye yer alıyor. Yine keyif yapabil-, yapabilmeniz için sağ tarafında bir hamak düşünülmüş. Açıkçası bahçenin şöyle gördüğünüz gibi seramik fayanslarla kap-, kaplanmış olması ve aynı zamanda şöyle hatta biraz yakınlaştıracağım. Büyük ekranlarda daha net bunu e, anlayacaksınız. Seramik fayanslarımız şöyle gösterelim. Doğal taşlarla aynı renk seçilmiş ve e, yarın bir gün ileride çok suladığınızda veya çok fazla yağmur yağdığında, uzun vade için söylüyorum, fayanslarda herhangi bir çökme yaşanmaması açısından e, gördüğünüz seramik zeminin altı komple demir hatlarla döşenmiş ve bu da uzun ömürlülük bizlere sağlamış oluyor. Şimdi arka bahçeye doğru devam edelim. Ön tarafı tamamladıktan sonra arka bahçeye giderken iki adet kapalı burada depomuz yapılmış. Bunlardan bir tanesinde e, yedek su tankımız ve arıtıcı sistemlerimiz yer alıyor. Diğerinde ise bahçe mobilyalarınızı, plaj için kullanacağınız e, eşyalarınızı saklayabileceğiniz bir depo, bir stok alanı yer alıyor. Şimdi geldik arka bahçemize. Özellikle şu an videoyu çekim yaptığımız saat e, öğlen on iki buçuk civarı. Yani güneşin tam tepede olduğu bir e, zamandan bahsediyoruz. Buna rağmen güzel bir gölge alan burada bizlere sunulmuş. Özellikle sabah kahvaltılarınızı e, yapacağınız takdirde ki zaten e, buradan direkt e, mutfak alanına da geçiş yapabiliyorsunuz. Mutfakta yemeklerinizi hazırladıktan sonra günün özellikle saat on ikiye bire kadar burada gölge yaşayacağınız için güzel bir gölge alan sizlere sunulmuş. Tabii yine küçük bir sıra burada toprak bir bahçe bölümü bırakılmış ki istediğiniz gibi e, ister meyve ağaçları dikebilir, isterseniz domates, biberinizi burada dikebilirsiniz. Karşı tarafta yine güzel bir hamak bölümümüz yer alıyor. Üstü asmalarla döşenmiş. Hem gölge olması açısından hem de burada tabii yetiştirdiğiniz takdirde güzel bir şekilde üzümden de verim alabiliyorsunuz. Orta tarafta yine üzeri özellikle hakiki bir taş olarak, hatta şöyle biraz da yakından sesini çıkartalım. Gördüğünüz gibi hakiki bir taş masadan dört sandalye Ve şöyle gösterelim. Oldukça dayanıklı ve uzun ömürlü olan bahçe mobilyalarımız burada yer alıyor. Yine tabii ki şu anki ev sahibi sporla ilgilendiği için karşı tarafta bisikletleri burada yer alıyor. Arka taraftan doğru şöyle baktığımızda ise ne mutfağa geçebileceğimiz, küçük bir balkondan itibaren mutfağa geçebileceğimiz alan ve sağ tarafta denizden geldikten sonra hemen hızlı bir şekilde temizlenebilmeniz için e, deniz, denizden geldikten sonra ayaklarınızın kumlarını yıkayabilmek için pratik bir duş alanı yer alıyor. Şimdi e, arka balkon tarafından doğru içeriye girelim. Evet, arka balkon tarafından e, giriş kattan içeriye girdiğimiz takdirde bizi salon, mutfak ve veranda alanı karşılıyor. Özellikle salon kısmını şöyle öncelikle bir geniş açıyla sizlere sunmak istiyorum. Oturma grubu, hemen açık bir mutfak tezgah alanımız, arka bahçe kapımız ve sağ tarafta T V ünitesi, şöyle gösterelim. Te-, televizyon ünitemiz, klimamız ve vitrinimizin olduğu bölüm burada yer alıyor. Sağ tarafa doğru çıktığımda ise bambu masamız, sandalyemiz, ön cepheye doğru açılan, ön bahçeye doğru çıkan balkonumuz da bu şekilde. Salon ve mutfak kullanımımız oldukça e, güzel bir şekilde dekore edilmiş. Çünkü karşılıklı olarak koltuklarınızı koyabiliyorsunuz. Sağ tarafta yemeklerinizi yaptıktan sonra hızlı bir şekilde e, masaya oturabilmeniz için bir yine dört sandalyeli bir masamız. Yine aynı şekilde ister ön balkona çıkabilirsiniz. Bununla alakalı e, seçenekler çoğaltılmış. İsterseniz soğuk havalarda burada yiyebilirsiniz. Yine arka tarafta da çıkabileceğiniz toplamda üç adet masa sandalye takımımız burada yer alıyor. Tabii ki villamız e, şu an eşyalı olarak satılık ama eşya istemem diyorsanız bunu da yine e, konuşulabilir. Eşyasız olarak da satın alabilirsiniz. Ben şu an içerisi eşyalı olduğundan dolayı eşyalarına da küçük küçük değineceğim. E, villamızı boş haliyle de satın alabiliyorsunuz. Ve alt katta şöyle gösterelim. Gündelik olarak kullanabileceğiniz bir tuvalet ve banyo bölümümüz burada yer alıyor. Hemen sol tarafa doğru döndüğümde ise özellikle yerleri iyi düşünülmüş. Merdiven altı boşluğu, çamaşır makinesi için burada yer ayrılmış. Yine sağ tarafta ise ayakkabılığımız, portmantomuz yer alıyor. Şimdi üst katlara doğru ilerleyelim. Üst katlara doğru çıktığımızda ise e, tabii ki villamızın triplex olduğunu söylemiştik. Şu an orta katını inceliyoruz. Daha sonra en üst kattan teras bölümünden videomuzu sonlandıracağız. Üst katı çıktığımda ise e, şu an burada üç odamız yer alıyor. Birinci odadan başlayacak olursak şöyle gösterelim. Burası bir misafir odası olarak kullanılabilir. Tabii ihtiyaç duyulmadığı için buraya bir e, yatak konulmamış. Hemen şöyle gösterelim. Bir masa, yan tarafında bir gardırobu ve bu odanın kendine ait olan bir balkon kullanım alanı bu şekilde sunulmuş. Hatta şöyle biraz bekletiyorum sizi. Tek elimle açtığım için zor oluyor. Evet. Bu odamızın da kendine ait balkon kullanım alanı bu şekilde. Burası ise arka bahçeye doğru bakıyor. Şimdi tekrar içeri girelim.
Bu odamızı tamamladıktan sonra diğer yatak odalarımızı sizlere, sizlere gösterelim. İkinci yatak odamız hemen yan yana zaten. Girişten itibaren karşı tarafta büyük bir çift kişilik yatak, komodin başlığı, makyaj masası koyulmasına rağmen içeride rahat bir şekilde hareket edebileceğiniz alan sizlere sunulmuş. Bu odamızın da yine kendine ait, hatta bunu açmadan göstereceğim. Şöyle yukarıdan sadece göstereceğim. Bu odamızın da kendine ait bir balkon kullanım alanı burada yer alıyor. İkinci odamızı tamamladıktan sonra e, orta katta bulunan üçüncü yatak odamız e, şu an için giyinme odası olarak kullanılmasından dolayı buraya da yine yatak konulmamış. Sadece iki tane büyük gardolaplar ve askılıklar buraya konulmuş. Bunun tabi e, siz boş haliyle düşündüğünüz takdirde ise buraya da rahat bir şekilde çift kişilik yatağınızı konumlandırabilirsiniz. Bu villanın bir güzelliği her odanın da kendine ait e, açık alana çıkabileceğiniz noktaları, yani balkonları yer alıyor. Mesela bu yatak odamızı tabi e, giyinme odası olarak kullanıldığı için şu an buraya fazlalık eşyalar koyulmuş. Örnek veriyorum, genellikle yurt dışı seyahatleri olmasından dolayı büyük bavullar yer kaplayacağından dolayı bu balkon onun için ayrılmış. Tabi bu balkonumuzun da hem perde olarak e, dışarıdan görüntüsünü kesebiliyorsunuz. Aynı zamanda pimapenlerle kapandığı için e, kapalı alan olarak da kullanabiliyorsunuz. Buraya fazla eşyalarınızı koymanız için çok mantıklı bir şekilde düşünülmüş. Yine orta katında kendine ait olan balkon, e, banyo kullanım alanı ise bu şekilde. Girişten itibaren sol tarafta ayaklı bir lavabo, hemen yanında bir klozet ve sağ tarafına duşakabin alanı yer alıyor. Tabi burada alan biraz daha faydalı değerlendirilmesi için banyo kapımız sökülüp sadece bir perdeyle kapatılmış. Banyo kapısı da yine arka odada içeride duruyor. İstenirse o da takılabilir. Orta katta tamamladıktan sonra son olarak üst kata çıkacağız. Üst kattaki yatak odasını göstereceğiz ve teras alanında videomuzu bitireceğiz. Üst kata çıktıktan sonra yine büyük bir antre alanı burada yer alıyor. Burada da gördüğünüz gibi sol tarafta bir tane iki kapaklı, karşı tarafta dört kapaklı bir gardırop koyulmuş. Çünkü bu alanın büyüklüğünü sizlere bu şekilde daha iyi bir şekilde tarif edebilirim. Yan tarafta da ise büyük bir, zaten zeminden tavana kadar gördüğünüz üzere bir ayakkabılık burada düşünülmüş. Antre alanı oldukça geniş ve bu, bu sebeple de genellikle eşya saklama alanı olarak dolaplar burada tercih edilmiş. Hemen yatak odasına geçmeden önce yine antreden de dışarıya çıkabileceğimiz balkon alanını şöyle gösterelim. Zaten büyüklük olarak alt katın e, balkonuyla aynı büyüklükte. Evet, şimdi dördüncü yatak odamızın içerisine giriş yaptık. Dördüncü yatak odamız çift kişilik, içinde ebeveyn banyosunda bulunmuş olduğu çift kişi, çift kişilik bir yatak odası. Şu anda sizlere göstereceğim.
Gördüğünüz gibi içeride büyük bir yatağımız ki zaten dışarıda gardıloplar yer alıyordu. Ve burada küçük bir televizyonla burası kombin edilmiş. İçerisinde yine kendine ait bir ebeveyn banyosu kullanım alanı burada söz konusu. Şöyle hızlı bir şekilde baktıktan sonra. Tabi bu arada küçük bir detaydan bahsedeceğim. Bunun için en üst kata çıkmayı bekledim. E, villamızın çatısı yakın zaman ön, e, yakın zaman önce yenilenmiş. Hem e, iç kısımdan hem de yukarıdan e, komple yeni bir çatı çalışması burada yapılmış. O yüzden zaten burayı canlı bir şekilde gezdiğinizde e, şu an klimalarımız kapalı ve dışarısı yaklaşık bir yirmi dört yirmi beş derece var. Bu sıcaklığa rağmen villanın içerisinde gezerken zaten ısı yalıtımı olduğunu hissetmiş oluyorsunuz ve içeride hiçbir şekilde sıcak hava geçişi söz konusu değil. Aynı zamanda bu da evin masrafsız olduğunu da aynı zamanda buradan çok net bir şekilde anlayabilirsiniz ki zaten yakın zamanda yapıldığında çok çok belli. Şimdi yatak odamızı bitirdikten sonra son olarak e, villamızın üst kattaki teras kullanım alanını sizlere gösteriyorum. Girişten itibaren sol tarafa döndüğümde ki zaten hatta şöyle biraz da teknik bilgilere ben takılmayı seviyorum sanırım. Gördüğünüz gibi su mazgallarının renginden de anlayabilirsiniz çatımızın yeni yapılmış olduğunu. Evet, sağ tarafa doğru döndüğümde ise geniş bir teras kullanım alanı burada söz konusu. Şu an açık bir teras olarak düşünülmüş. Tabi burada küçük değişiklikler yapabilirsiniz. Ee, kullanış biçiminize, yaşayış biçiminize göre istenirse tabi teraslarda barbekü konulabilir. Burası da yine çatıyla e, belli bir kısma kadar kapatılabilir. Cam balkon eklenebilir. Çünkü bu e, muadiller genellikle yapılıyor. Örnek verecek olursam karşı tarafta bulunan çatı küçük bir örnek bize teşkil edebilir. Bu şekilde kapalı bir alan düşünüyorsanız da burayı e, yapabileceğiniz bir uygunluk alanı söz konusu. Ki zaten üst katın kendi yatak odasında ise yine gördüğünüz gibi oval bir balkonu e, bu şekilde bizlere sunulmuş. Evet, e, kısaca özetlememiz gerekirse Didim Altınkum'da Yeşilkent muhitinde bugün sizlere dört odalı triplex ve denize yakın bir e, villa tanıtmaya çalıştık. Umarım e, beğenmişsinizdir. Şu an son olarak sizlere bulunduğumuz konumu tabii video başında söylemiştim ama videoyu, e, videoyu hızlandırarak izleyenler için videomuzun sonunda da tekrar bilgilendirelim. Şöyle telefonum üzerinden baktığımda kırmızı nokta bulunduğumuz konum. Karşı taraflarda gördüğünüz gibi zaten şu an bulunduğumuz e, lokasyon şöyle gösterelim, bir yarımada halinde. Burada her yerde denizlere girilebiliyor. O yüzden ben en yakın denizi sizlere tarif etmek istediğimde ise beş yüz metre olarak bunu söyleyebilirim. Ama tabii özellikle Didim'de, e, Didim'deki tekne turlarının en çok ziyaret ettiği e, koylar ve plajlar bu bölgede Cennet Koy'da yer alıyor. Bunları tabii internet üzerinden, eğer hiç bilmiyorsanız Didim'i internet üzerinden yazdığınızda e, bulunduğumuz konum ve karşınıza çıkacak olan plajların resimlerini Google Maps'ten baktığınız zaman e, sizlere daha detaylı bilgi vermiş olacak. Ve özellikle e, şu an videomuzu kapatacağız. Kısa bir bilgilendirme yaparak kapatacağız. E, Didim Bildiğiniz üzere Ege bölgesinde Aydın iline bağlı e, Bodrum ve e, Kuşadası'nın tam ortasına yer alan güzel bir tatil beldesi. Buradaki yapılaşmalar oldukça güzel bir şekilde devam ediyor. Buradaki şehirleşme oldukça güzel bir şekilde devam ediyor. Ve fiyat performans olarak, metrekare birim fiyatı olarak e, Batı bölgesinde, Ege bölgesinde tatil beldeleri arasında sıralama yaptığınızda en ekonomik olarak karşınıza çıkacak noktalardan bir tanesi burası. Tabii çoğu zaman e, fiyatların yükseldiğinden söz ediliyor. Bu tabii ülke geneliyle alakalı bir şey, genel piyasayla alakalı bir şey. E, bu kıyaslama içerisinde Didim, e, Didim'den yer almanız sizin için avantajlı olacaktır. Çünkü yakın beldelerle mukayese ettiğimizde en cazip, en yatırıma elverişli ve en e, fiyat, performans ve değer artışı olarak kâra geçebileceğiniz, avantaj sağlayabileceğiniz ve aynı zamanda e, sadece maddi konuda değil, e, kullanabileceğiniz buradaki doğal güzellikleri de sizlere sunan güzel bir ilçemizdir Didim. Burada yine tarihi bölgelerimizde e, oldukça güzel e, müzelerimiz, antik kentlerimiz yer alıyor. Zaten plajlarımızın birçoğu mavi bayraklı. Bununla alakalı daha detaylı bilgiyi tabii internet üzerinden öğrenebilirsiniz. Ben sadece kısa bir bilgi olması açısından sizlere aktarmaya çalıştım. Ki zaten Didim'e ulaşım açısından da hem e, İstanbul ve daha doğrusu büyük şehirlerden geldiğinizde e, otoban imkanı yer alıyor ve aynı zamanda havalimanları imkanları da buraya çok yakın bölgelerde bulunmakta. Evet, çok fazla vaktinizi çalmadan kısa bilgiler vermeye sizlere çalıştım. Son olarak villamızın Eylül ayı itibariyle bu videoyu çekiyoruz. Eylül ayı itibariyle satış rakamı on beş milyon T L. Bu tabi ilerleyen tarihlerde videoyu izlediğinizde lütfen arayarak veya mesaj bırakarak güncellik durumunu sormanızı öneririm. Evet, benim size anlatmak istediğim özellikler bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bununla alakalı e, kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Yine bizi Salih Demir Emlak olarak Instagram üzerindeki sayfamızdan da takibe alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tanıtım videomda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.